Aa, orada. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün iki üç yıl önce mi çektik? iki ya da üç yıl önce çektiğimiz rallinin ikincisi için geldik İstanbul'a. Daha doğrusu İstanbul'daki ralliye geldik. Orhan Yüce Rallisi. bir üç noktasındayız. Araçlar gelmeye başladı. Faruk'tayız yine. Öncekinde de Faruk'taydık. Sponsor beleş, beleş ürünlerimizi de aldık. Şimdi araçlar şuradan geliyor. Onları geldikçe çekeceğiz sizler için. Takipte kalın. Geldi. Oo, düş, kaza yaptı lan. Kaza yaptı. Kaza yaptı. Döndü, spin attı şurada arkadaşlar. Bayağı spin attı lan. Bugün İstanbul Rallisi'ndeyiz. Ümit abim sağ olsun kırmadı. Beraber <laughs> izliyoruz.
Seni kıracağıma kafamı kırarım.
Teşekkür, Teşekkür ederim.
<laughs> Bakayım güzel çıkıyoruz ha.
Sağ olun. Evet evet.
Tatlıyız yani.
Harikayız abi. Sayende.
Arabaları bekleyelim, biraz egzoz dinleyelim. Biraz üstümüze ha, taş gelsin, toz gelsin.
Biraz da toz yutuyoruz.
Sevdiğimiz ortamlar. O yüzden sezonun finalini beraber yapıyoruz.
Kesinlikle. Takipte kalın.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Çok fenaydı bu. Bayağı fenaydı. İlk arabalar çok iyi oluyor genelde. Uf, toz içinde kaldım valla çekene kadar. Şimdi diğer arabayı bekliyoruz. Çok fena geliyor.
Dönemedi. İyi, fena değil. Güzel gidiyor. Bizim araba. Evet. Evet arkadaşlar, aracımız geliyor.
İstanbul Rallisi üçüncü etaptayız. Yeni bir aracı bekliyoruz.
beş saniye içinde burada. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın. Geliyor. Şimdi arabadayız.
Bugün buradayız.
Şimdi diğer etapın başlasın, başlamasını bekliyoruz. Bu arada da kahvemiz var burada. Petrol Ofisi'nin sponsorluğunda kahve içiyoruz. Faruk hazırlıyor.
Reklam değil.
Reklam değildir aynen. Şimdi diğer etabı bekliyoruz burada hep beraber. Geldi. Bir araç daha geliyor. Geldi. Of, çok fena geldi bu. Dönemeyebilir bu.
Çok güzel geliyor.
Şimdi biz yine aynı noktaya geldik. O köşe çok toz oluyor. Mahvolduk. Milletin rengi değişmiş yani. Şimdi bu noktadan izliyoruz. Arabalar gelmeye devam ediyor. Güzel geçiyor. Yarın da var. Yılın son rallisi. İstanbul'da oldukça gelmeye çalışıyoruz. En, en zevklisi ralli yani. Diğerlerine de gittik. İstanbul Park'a da gittik. İşte bu e, offroad'a falan da gittik ama offroad falan biraz daha durgun yani. Düşünüldüğü gibi değil. Bu çok güzel. Hani hem hız var hem toz toprak, virajlar, kaza falan keyifli oluyor. bir üç noktasında bayağı bir kalabalık seyirci kitlesi var. Şöyle göstereyim. Ümit Erdim de geldi şimdi. Petrol Ofisi'nde şöyle bir stand açmış. Çay kahve falan var. Yan taraflarda da birkaç kişi izliyor. Buradan virajda bekliyoruz araçların gelmesini. Hava da güzel. Evet. Bir araç daha geliyor şimdi. Bakalım. Of, bayağı toz attı bu da. Çok fena ya. Acayip var ya. Üf, gelmeniz lazım. Senede bir oluyor. Denk geldik yine, bekliyoruz şimdi. Bayağı ileriye geldik ama ilk noktadan. İç taraflarız. Burada kimse yok. Diğer araçların gelmesini bekliyoruz. Al al. Al çabuk al, çabuk al. Nereye al? Patlayacak araba lan. Dur dur.
Rally'nin ilk gününü, iki Kasım Cumartesi gününü burada bitiriyoruz. Aynı araçlar dönmeye başladı. Bir de bayağı toz duman oldu. Fazlasıyla çektik. Zaten bitmek üzere. İlk gün güzeldi. Videoda yani bayağı bir şey çektik Faruk'la. Herhalde keyifli olmuştur o, o, otomobil sporları sevenler için. Öyle bugünü bitiriyoruz. Bugün buradaydık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Bay bay.